Kripto Kulesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız yumurta kırarak para kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi Silbird Shop arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar biz siteden bir ödeme aldık dostlarım ve ödeme kanıtını sizlere göstermek istiyorum. Ödeme kanıtını göstermeden öncesinde videonun içeriği hakkında, yani sitenin içeriği hakkında sizlere detaylı bilgi vermek istiyorum. O yüzden dostlarım şimdi ben açıklama kısmına bir link bırakacağım ve o link üzerine tıkladığınız zaman da karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Sonrasında sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerekiyor dostlarım ve onun için de sizlerden bir tane cep telefon numarası, sonrasında iki tane güvenlik şifresi ve davetiye kodu diyor dostlarım. Davetiye kodunu da ben yine aynı şekilde açıklama kısmındaki linke bırakacağım ve o link üzerine tıkladığınız zaman da otomatikman davetiye kodunu girecek. Sonrasındaki buradaki kısmı sağa doğru kaydırdığınız zaman otomatikman siteye kayıt olacaksınız. Şimdi dostlar sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlar siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve burada görmüş olduğunuz gibi bizim bir yumurtamız var dostlarım ve sizlere 5 tane çekiç hakkı veriyor. Sonrasında bu yumurtayı 5 kere kırdıktan sonrasında kırmak tuşuna basacaksınız, zaten burada gözüküyor dostlarım. Sonrasında bir reklam gelecek. Reklamı zaten izlemenize bile gerek yok. Sonrasında bu 5 tane çekiç hakkından sonrasında sizlere 6 liralık bir kazanç sunacak dostlarım. Yani ücretsiz 6 lira kazanabiliyorsunuz. Sonrasında 120 lira olduğu zaman da otomatikman çekme hakkına sahipsiniz. Sonrasında yukarı kaydırdığım zaman sayfaya burada ekibim kısmı var dostlarım. Burada da sizin zaten referans bağlantınız var. Onu da şimdi sizlere göstermek istiyorum. Buradan benim takımım kısmına girdim. Sonrasında burada şimdi davet et kısmına bastığınız zaman zaten otomatikman sizin referans bağlantınız çıkacak. Bu referans bağlantınızı kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderirseniz ve arkadaşlarınız da siteye kayıt olurlarsa onlar üzerinden de komisyon elde edeceksiniz dostlarım. Yani yine size referans olan kişilerin de yatırım yapmasına gerek yok. Mesela diyelim onlar da ücretsiz bir şekilde her gün 6 liralık bu çekiç hakkını değerlendirecekler. Bu 6 liranın %10'luk kısmı sizlere ücretsiz olarak gelecektir dostlar. Burada görmüş olduğunuz gibi zaten 3 seviyeli bir referans bağlantısı var. Birinci seviye referansınızdan %10 oranında, ikinci seviye referansınızdan %8 ve üçüncü seviye referansınızdan da %5'lik kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada depozito kısmı var dostlarım. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradan yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Sonrasında yatırım yaptıktan sonrasında burada satın almak kısmı var dostlarım. Ve burada farklı farklı bizim çekişlerimiz var. Mesela dostlarım en üstte görmüş olduğunuz gibi ben bu taş çekici aldım ve bana günlük 14 liralık bir kazanç sağlıyor ve bunun değeri 200 lira dostlarım. Yani 200 lira yatırdığınız zaman bu taş çekici sahip olacaksınız ve dediğim gibi sonsuza dek, yani herhangi bir süresi yok dostlarım. Ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Sonrasında demir çelik var dostlarım. Bunun da miktarı yani fiyatı 500 lira ve sizlere günlük 35 liralık bir kazanç sunacak. Bakır çelik var. Bunun fiyatı da 1000 lira dostlarım ve günlük sizlere 70 liralık bir kazanç sunuyor.
Sonrasında gümüş çekiç var, altın çekiç var ve elmas çekiç var dostlarım. Buradan da dediğim gibi eğer satın almak isterseniz bu çekiçleri bu satın alma kısmından alabilirsiniz. Sonrasında ödül kısmı var dostlarım. Siz yatırım yaptıktan sonrasında zaten bu çekiliş kısmı ücretsiz bir şekilde açılacak. Sonrasında burada farklı farklı miktarlar var. 10 lira, 5000 lira, 100 lira gibi. Siz buradan yine ücretsiz bir şekilde faydalanabileceksiniz. Yani yatırım yaptıktan sonrasında. Sonrasında dostlar tekrardan ana sayfaya geldiğim zaman burada görmüş olduğunuz gibi müşteri hizmetleri simgesi var. Yani siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebiliyorsunuz. Sonrasında benim kısmına girdiğimiz zaman ise burada yine para yatırma ve para çekme işlemlerini detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Dostlar görmüş olduğunuz gibi ben toplamda şu an 340 lira <clears throat> ben şu anda 340 lira tutarında bir çekim yaptım ve dediğim gibi anında hesabıma geldi. İsterseniz onu da sizlere ödeme kanıtını detaylı bir şekilde göstereyim. Şimdi Garanti Bankama giriyorum. Sonrasında dostlar görmüş olduğunuz gibi ben 4 Nisan'da bir çekim yapmıştım. Erdem İrdem tarafından dekontu isterseniz görüntüleyelim. 140 liralık bir çekim yaptığım zaman bana 121 lira tutarında bir geri dönüş sağlandı. Yani zaten bir kesinti yapıyorlar dostlarım. %10 ya da 15 oranında. Onu tam olarak bilmiyorum. Ama dediğim gibi anında hesabıma geldi. Hiçbir sorun yaşamadım. O konuda bir şüpheniz olmasın. Sonrasında tekrardan sitemize dönelim isterseniz. Sonrasında dostlar dediğim gibi burada para yatırım ve çekme işlemlerini görüntülüyorsunuz. Sonrasında benim takımın kısmından da size referans olan kişileri detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Sonrasında sayfayı aşağıya kaydırdığım zaman burada şifre değiştirme işlemleri var dostlarım. Eğer şifrenizi değiştirmek isterseniz de buradan rahatlıkla şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Sonrasında başka da zaten yapmanız gereken hiçbir şey yok zaten, gayet basit bir site dostlarım. Dostlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum dostlarım. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.